Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadan sıcak gelişmelerle sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanada Mahkemesi Hamenei'yi mahkum etti. Kanada'nın Ontario Eyaleti Yüksek Mahkemesi, İran'ın dini lideri Muhammed Ali Hamenei ve bir dizi üst düzey yetkiliyi İran'da düşürülen uçakla ilgili mahkum etti. İran devrim muhafızlarınca Tahran Havaalanı'ndan kalktıktan kısa bir süre sonra iki adet füzeyle düşürülen Ukrayna Hava Yolları'na ait P S yedi yüz elli iki sefer sayılı yolcu uçağında yakınlarını kaybeden dört kişinin Ontario Eyalet Yüksek Mahkemesi'ne açtıkları davada karar verildi. Mahkeme kararında Ukrayna yolcu uçağının düşürülmesinin terörist bir faaliyet olduğuna hükmetti. Kararda İran İslam Cumhuriyeti, İran Silahlı Kuvvetleri, İran Devrim Muhafızları Ordusu, İran'ın dini lideri Muhammed Ali Hamenei, Muhammed Hüseyin Afrudi, Hüseyin Selami, Seyit Abdurrahim Musavi ve Amir Ali Hacızadeh işlenen terör eyleminden sorumlu tutuldu. Mahkemeye dava açan Mirzat Zarei, A A'ya yaptığı açıklamada Hamenei ilk kez terör suçundan mahkum edildi. Bu davayı yakınlarını kaybeden dört kişi ile birlikte açtık. Bu ilk adımdı. Kazandık. Şimdi hukuki sürecin tamamlanmasının ardından İran'a karşı bir milyar dolarlık tazminat davası açacağız dedi. Ukrayna Hava Yolları'na ait Boeing yedi yüz otuz yedi tipi yolcu uçağı sekiz Ocak iki bin yirmi sabahı Kiev'e gitmek üzere Tahran Uluslararası İmam Hümeyni Havaalanı'ndan havalandıktan sonra düşmüş, uçaktaki yüz yetmiş altı kişiden kurtulan olmamıştı. Uçakta hayatını kaybedenler arasında altmış üç Kanada vatandaşı bulunuyordu.